Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu görmüş olduğunuz albino kırmızı göz tül vatozla L yüz kırk dört mavi göz tül vatozdan ne yavru çıktı? Çok önemli bir konu. Herkes şaşıracak. Yani benim tahminlerime göre. Babamız burada. Yakınlaştıralım. Babamız burada. Annemiz burada. Görmüş olduğunuz bu balıklardan nasıl yavru çıktı? Evet. Arkadaşlar, yavruların üzerinde yakınlaştırsam siyah benekler var. Siyah benekler var yavruların üzerinde. Ee, babamız çıkmış. Onu da şöyle yakından bir gösterelim. L yüz kırk dört mavi göz tül vatozumuz. Onu göstermemiştik demin. Gördüğünüz gibi o iki balıktan biri mavi göz, bir kırmızı göz çıkan yavrular bunlar. Yavrularda burunlarında sanki böyle siyah benekler, bir de sırtlarında böyle siyah benekler oluşur gibi olmuş. Şöyle bir yakınlaştırayım. Evet, görüyorsunuz bakın. Kuyruklarında siyah noktalar. Yani bu iki balıktan ne yavru çıktı? Tam olarak şimdi belli olmuyor. Tabii bir, e, bu videoyu üç bölümde çekeceğim. Videoyu sonuna kadar izleyin. beş gün sonra tekrar çekeceğim. Bir beş gün sonra en son final olur muhtemelen. E, tekrar çekip videoları birleştirip bu iki balıktan ne çıktı size onu göstereceğim. Görmüş olduğunuz bu iki balık. Kovalaşıyorlar zaten. Ama gerçekten de enteresan bir şey çıkacağını düşünüyorum. Yani L D on altı gibi duruyor. Ama daha yeni mi kararmaya başladılar? Siyah tüle mi dönecekler? Hepsi aynı renk. Hepsi mavi göz ya da siyah göz. Dediğim gibi bunlar e, birkaç hafta içinde belli olacak. O yüzden birkaç hafta sonra parça parça tekrar görüşeceğiz. İşte gördüğünüz dişimiz.
Haydi bakalım, görüşürüz. Evet arkadaşlar, on beşinci günümüz oldu. Yavrularımız neye benzediğini ya da ne çıktıklarını e, şu an biraz belli oldu. Bir de bundan sonraki videomu da çekeceğim. Tamamlayacağım. Son yirminci günde tamamen belli olacaklar. Kameramı şöyle bir alalım yakına. Yakına bir alalım. Yavrularımız burada. Şimdi yakın bir zoomlayayım bakalım. Evet, görüyorsunuz yavrularımız dersiniz L D A on altı. İlk yemlerini de attım onlara. Evet, çok rahat gözüküyor. Sanki dersiniz birebir L D A on altı fakat muhtemelen buğulandı cam. Uzaklaştıralım. Böyle yakınlaştıralım. Bildiğimiz L D A on altı yavrular. Görüyorsunuz arkadaşlar. Tam net şu an gözüküyor. Yani şimdilik L D on altı ama bu tam şimdilik. Şimdi belli olmayacak. Ne zaman belli olacak? yirminci günde. Balıklarımız şu an on beş günlük. on günlükken çekmiştik. beş gün geçti. Tekrardan bir çekim yaptık. Şu an on beş günlük yavrularımız bildiğimiz L D A on altı oldular. Fakat bu iki balıktan L D A on altı çıkmasına çok da ihtimal vermiyorum. Şurada süper redimiz var. O da kaçtı. Burada diğer balıklarımız çok da net gözükmüyor. Arkadaşlar yirminci günde tekrar görüşeceğiz diyeceğiz. Odaklayalım. Evet. yirminci günde tekrar görüşeceğiz. Gözler daha mavi gibi duruyor. yirminci günde balıklarımız komple siyah mı olacak? Yoksa böyle parçalı mı olacak? Bunu ben de çok merak ediyorum. Arkadaşlar yirminci günde görüşürüz. Evet arkadaşlar, geldik videomuzun son aşamasına. Gördüğünüz gibi bu dişimiz kırmızı göz tül kuyruk dişimizle şu kütüğün altındaki mavi göz erkeğimiz eşleşti. Yani erkek mavi göz L yüz kırk dört LONKFİN, dişimiz de kırmızı göz tül kuyruk vatoz eşleşmesinden ne yavru çıktı? Onu hepiniz merak ediyorsunuz. Ben de çok merak etmiştim. Şöyle yakından gösterelim. Erkeğimizle dişimizi. Dişimiz kırmızı göz, erkeğimiz mavi göz. Ve şimdi yavrulara geliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar yavrularımız gördüğünüz gibi L D A on altı çıktı. Yani yirmi gün sonra görüş çektik. on beş gün olmuştu çekeli. Biraz daha bekleteyim dedim. yirmi gün tamamen doldu. Bildiğimiz L D on altı. Eğer siyah vatoz olsalardı zaten keseleri bittiği anda, bittikten bir hafta sonra resmen siyah olacaklardı. Bunlar yirmi beş günlük oldu. Birebir bildiğimiz L D on altı. Yani enteresan bir durum oldu. Şu görmüş olduğunuz iki balıktan. Ee, dişimiz gitti. Bu öndeki tül kuyruk değil. Tül kuyruk erkek. Mavi göz. Altta da dişimiz arkadaşlar. Arkadaşlar, bunu merak eden arkadaşlar gerçekten e, ben de çok merak etmiştim. Bunu merak eden arkadaşların merakını giderdik. Çıkan yavrularımız bildiğimiz orijinal L D A on altının aynısı. Görüyorsunuz. Kapıya biber verdim onlara. Saklanıyorlar zaten. E, burada da kayaların arkasına da kaçtı. Çok vardı ama kayaların arkasına da kaçtı. Muhtemelen buradan çıktı. O yüzden hepsi burada değil şu an. Olanı çekiyorum size. on tane falan var. Yaklaşık on on beş tane de kayaların arkasında olması lazım. Ara ara çıkıyor onlar da. Arkadaşlar şimdilik videomuz bu kadar. Enteresan bir durum. Gerçekten enteresan bir durum. Erkeğimiz burada. Dişimiz burada. Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.